Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için gördüğünüz gibi çalışma masası turu çekiyorum. Kanalımda böyle bir içerik falan istenmiyordu. Yani isteniyorsa da yorumlarım kapalı olduğu için bilmiyordum. Ve hiç video çekememiştim. Çekmek istedim yani, bayağı da çekemiyordum. Moralim falan da bozuktu. Bildiğiniz gibi koronavirüs ülkemizde bayağı bir arttı ve 9 ölüme ulaşıldık şu an. Ben de bugün sizler için bir çalışma masası turu çekeyim dedim. İzlersiniz diye düşünüyorum. Öncelikle çalışma masamın rengi beyaz renk. Normal bir çalışma masası. Çok büyük bir masa olduğu söylenemez fakat çok küçük de bir masa olduğu söylenemez. Benim işimi giderdiğini söyleyebiliriz. Yani tek başıma kullanıyorum bu masayı. Bana ait bir masa ve yani bir kişi için gayet yeterli bir alan şey oluyor yani 2-3 tane kitap böyle açsam anca dolar. İlk başta şurada kahverengi renk bir tane sandalye var. Benim en çok sevdiğim renklerden bir tanesi de kahverengi. Özellikle de böyle butonları. Bayılıyorum yani, onu da söyleyeyim. Hemen kitaplığımın yanına koymak istedim. Yani benim rafımın yanına. Çünkü burada hem kitaplarım hem de test kitaplarım olduğu için daha rahat oluyor. Ve yani yeni böyle bir şey gelse çek koy çek koy bakmadan hemen neyin nerede olduğunu bildiğim için yapabiliyorum. Kahverengi bir tane sandalyem var dediğim gibi. Bu masaya takım değil. Yani belli oluyor ama arkasındaki beyaz detay falan uyuyor. Rahat ve güzel bir sandalye olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada yani hiç daha toplamadım. Sadece üzerinde bir sürü silgi çöpü falan vardı. Onları temizledim. Şöyle bir klavye, yani bu normalde bilgisayar masası olarak da kullanabilirsiniz bunu. O yüzden klavye olarak da klavyemizi de buraya koymak için bu da var burada. Ama ben bunu yani masaüstü bilgisayarımız olmadığı için bunu genelde yazın ya kalemliklerimi koyuyorum ya defterlerimi koyuyorum. Ama kışın yani okul zamanında burası boş kalıyor. Bir tane çekmeceli gözümüz var. Burada İngilizce için kağıtlar, sözlükler, priz gibi şeyler, bitmiş kalemler, iki tane gözlük var mesela şunun içinde, cetveller, not defterleri gibi şeyler var. Böyle altında şurası İstanbul'da olan bir ara büyük bir deprem olmuştu hatırlarsanız. Buraya lamba düşmüştü. Şuradaydı. Buraya düşmüştü. Kırılmış. Yapacak bir şey yok. Burada okul çantam var arkadaşlar. Bunu ben böyle koyuyorum.
Yani masam aslında eskidi. Görüyorsunuz, hatta göremiyorsunuz. Daha yaklaştırmam lazım. Üzerinde böyle şeyler var ama ya seneye ya da ilerleyen zamanlarda bunu değiştirmeyi planlıyorum. Böyle ben masamın üstünü sade seviyorum arkadaşlar. Normalde burada iki tane daha kavanoz vardı ama onları da çıkarttım. Şimdi kış olduğu için bu iki kalemliğim burada duruyor. Normalde burası full boş oluyor. Ajandam da çantamda oluyor. Yani eğer ders çalışmıyorsam burası full boş oluyor arkadaşlar. İki tane rafımız var. Burada 9. açık liselerin 9. sınıf kitapları var. Fotokopiler var. İki tane cüzdanım var arkadaşlar. Bir tane zımbam var. Bir tane de makasım var. Kardeşimin kitapları var. Şu şekilde, hatta bakın çektiğim videosunu. Burası da böyle aslında çok fazla bir şey yok burada. Yani burada dergilerim var. Burası da pek fazla şey değil. Ya kimlik hazırlamıştım. Peygamber Efendimizin kimliği. O var. Ders çalışırken kullandığım kağıtlar var. Yazar olma, yani yazarlık gibi bir şey yapmaya çalışıyorum kendi çapımda. Defterler var o yüzden. Üst katı hiç göstermeyeceğim yani gayet boş şeyler. Böyle Elif'in, yani küçük kız kardeşimin anaokulunda şeyleri var. Bir tane yapboz var. Resim şeyleri var ve atık pil toplama kutum var. Bir tane arkadaşlar şöyle bir dolabımız var, görüyorsunuz. Orada bir davetiyeden kopardığım ve artık canı çekmiş ağı kalmış. Galiba öyle söyleniyor. <laughs> Ondan var. Burada tasarımını güzel yaptığımı düşündüm. Bir kağıt var. Siz de beğendiniz mi? Eğer yorumlar açıksa yorumlara yazın. Burada bakımsal şeyler var yani. Pek fazla bir şey yok. Gözlük kabı, kumbaram var. Dezenfektanlar, iki tane defter, saç düzleştirici krem. Ya boş boş şeyler var yani. Bakım şeyleri. Onu da yani böyle burası boş kalıyordu. Buraya koymak istedim. Sonra şu tarafımızda da bir şeyler olduğu için şurayı ben bir şey çizmişim. Annem görmesin inşallah, videomu izlemez. <laughs> Böyle bir kelebeğimiz var arkadaşlar. Şurası hoplamış. Burada Harry Potter ile ilgili yazdığım boş bir kağıt var. Böyle etiket şeyi var. Çıkartması gibi bir şey var. Böyle bir bant var. Burada ders programım var. Ve burada çok sevdiğim sözlerden birinin birazı var. Okuyayım sizlere.
Her kitap bir okyanustur. Ben okyanusun kıyısında gezinti yapmak yerine küçük teknesiyle dalgalar arasında boğuşan gerçek okuyucunun peşindeyim. Bence aşırı güzel bir laf. Hatta bunun devamı da var ama onu yani buraya sığdıramayacağım için yazmadım. Ben bunu Tonguç'un sorularından birinin paragrafında buldum ve çok hoşuma gitti. Hemen şu duvarı da göstereyim arkadaşlar. Burada bir mantar pano var. Buraya her şey yazdım. Şu şeylerden arkadaşlar. Sobaların yanına atılan şeylerden. Ben onun içine böyle boş boş şeyleri koydum. Yani kullanılmayan kalemleri koydum. Şöyle Arapça, yani ben İmam Hatip öğrencisiyim. Arapça sınavında çalışırken yazdığım şey var. İngilizce Sait Faik Abasıyanık'ın hayatı var. Dergiden çıkan izcilik hakkında bilgiler var. Arkadaşımın benim için hazırladığı bir tasarım var. Ve quilling çalışması var. Gerçi pek güzel olmadı. Bu duvarda da arkadaşımın bana aldığı defterin kapağı kopmuştu. Ben de böyle bir şey yaptım. Böyle de şurası şöyle bir şeffaf cam gibi bir şey ama cam değil, plastik. Öyle. Evet arkadaşlar, umarım masamı beğenmişsinizdir. Aslında pek fazla önemli bir yanı yok. Yani masa sonuçta. Bu arada bunu da biz yapıştırdık yani birazcık değişiklik olsun diye. Ben anneme söyledim, annem almış yapıştırmış. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı ve aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha çok bu tarz videolardan istiyorsanız abone olabilirsiniz yani. Neyse konuşamadım şimdi böyle şeylere bağladım ama olsun, konuşamadığım için böyle yapıyorum. Ne kadar zeki bir insan olduğumu bu şekilde anlamış olursunuz. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.